Evet, Kayseri Caddesi'ndeki son durumu teknik ekibimizle birlikte incelemek ve sizlere bilgi vermek adına da buradayız. Öncelikle Büyükşehir Belediye'mizin e, KASKİ ekibi, Fen İşleri e, ekibi, Daire Başkanlığı buradaki çalışmalarda hep birlikte koordinasyonunu sağlamışlardı. Altyapıda gerekli çalışmalar, kanalizasyon ve içme suyu hattı başta olmak üzere telekom, doğalgaz, elektrik şirketi buradaki bu şehire gidiş istikametindeki çalışmalar büyük oranda tamamlanmak üzere. İnşallah bu aşamalardan hemen sonra da burada asfalt serim işleri önümüzdeki süreçte de tamamlanmış olacak ve yolun diğer tarafına geçiş yapılmış olacak. Ve inşallah bu süreçte de daha geniş bir yolu, aksı da sizlerle paylaşma imkanımız olacak. Bu çalışmaların hepsi insanlarımızın daha rahat etmesi, daha konforlu, daha modern bir yaşam alanlarını oluşturmak adına yapılan çalışmalar. Ben emeği geçen tüm ekiplere teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.